Selam selam arkadaşlar. Bugün YBJ'den çaldığım bir şey göstereceğim. <clears throat> Bak. Bunun hiper şarjı yok değil mi? Bu savaşçıların hatta göstereyim. Bunun hiper şarjı yok. Bir girdiğinde Supercell fark edemedi. Ben fark ettim ben. Bakın. Ben bir şeyler yiyorum.
Sweet and sour candy is my
Bakın bak. Bakın. Tam şurasında bir şey oluyor, görüyor musunuz? Bak tam orasında bir şey oluyor.
Oh.
Ama bunu hiç kimse fark etmedi.
Grace, tears.
Sizce neden? Sizce neden? Söyle bana Eymen.
You don't make mistakes, just accident.
Arkadaşlar orasında Bonnie'nin hiper şarjı var. Hatta o bir kere kullandı hiper şarjını.
Great. Time for more humiliation.
Yeni gelen hiper şarjı söyleyeyim arkadaşlar. Belki kullandığı için değiştirilmiş bile olabilir. Adam hiper şarjı basıyor ve
War is my canvas. Time to doodle.
bastıktan sonra adama otomatikmen bir tane daha atıyor.
Piece of
Yani adama tek atıyor. Yani kaç tane adam görürse onların üstüne zıplaya zıplaya tek atıyor.
Time for more humiliation.
Size öyle söyleyeyim. Bak 3 adam vardı karşıda böyle.
Ow. Ah, you got me.
Bir tane atladı. Atladı, atladı. Hepsinin üstüne ölesiye kadar atladı.
Turn that frown further down.
Sonra ne oldu dersiniz? Bütün adamlar öldü ve bizim takım gol attı.
Salty sour. Ah, you got me.
Ve şimdi böyle bir şey olması da bir yandan imkansızlığa dönüyor.
Sour candy is my
Bir yandan imkanlıya dönüyor. Ben de bilmiyorum yani oradan bakınca.
the sound
Bence bu yalan.
on my
Bence başka bir Bonnie'nin hiper şarjı var.
war is my canvas.
Ama yakında göreceğiz.
Time to doodle.
Yakında göreceğimizden eminim.
You don't make mistakes.
Hadi be. Bak şu anlık eskiden daha kötüydü, şimdi daha güzel.
Time to turn that frown further down.
Böyle arkadaşlar. Eğer o şeyiniz güzelse Surge size vermiyorlar arkadaşlar. Ama oyuna daha yeni başlamışsınız, size direkt Surge veriyorlar.
Very nice to meet.
Yani ezik olduğum için değil.
Sparkle.
Yani bazı kişiler böyle demek.
Time. Şu an gol yiyeceğiz mi yemeyeceğiz mi hiçbir şey bilmiyorum.
It's gonna be a sweet ride.
Ve bitti.
So amazing. Super rare.
Bir yandan da sence bende kaç tane hiper şarj vardır? Tahmin. Tahmin alayım. <clears throat> Bu birini hiper şarjı açık. Bak geliyorum. Şu anda gördünüz abi hiper şarjı bak üstte. Ve Edgar. Bu arada Edgar'ı nasıl maxlayacak? Nasıl maxlayabiliriz diye sorarsanız abi tek yapacağınız şey şu. Ya ben bak eğer sizde şu varsa hızlı silahşör Edgar, bu çok yavaş sıkıyor.
This is so lame.
Hızlı diyor ama çok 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 yavaş sıkıyor. Ben de o yüzden bak kara maskeli Edgar. Bu çok iyi. Bir de
This is so lame.
Doktor Edgar bu mutasyon geçirmiş.
I could do this if I wanted to.
Bir dakika. Allah Allah.
So awesome.
Karamel Edgar nerede? Kara maskeli. Hızlı şey. Bir dakika.
I could do this if I wanted to.
Bu Edgar'ın böyle göründüğüne bakmayın.
This is so lame.
Bir dakika hemen bir şeye bakıyorum. Bu arada bugünlerde bastı oldum. Aa.
I could do this if I wanted to.
Kara maskeli Edgar. Karamelek Edgar nerede? Karamelek. Allah Allah. Karamelek Edgar yok.
Lol.
Tata Edgar. Tövbe yarabbim. Tövbe tövbe. Allah Allah. Beyler. Karamelek Edgar nerede? Bilen bir yoruma yazabilir mi? Karamelek Edgar nerede? Yoksa kaldırılmış mı? Allah Allah. Neyse. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ben yani 9 yaşın 10 yaşındayım.
<coughs> Bunu ben
I could do this if I wanted to.
bebeklikten beri oynuyorum. <clears throat> 4-5 yaşlarında başladım. Benim arkadaş da 4 yaşında başlamış. Diyor ki bana diyor ki bak. Yemin ederim bana diyor ki benim Amber'ım yok diyor. Hatta benim abim ben doğmadan önce oynadı diyor. Daha hala diyor ki daha hala yoktur diyor. Yok diyor. Yani böyle bir şey imkansız arkadaşlar. Atla atla, ne olacak, ben bilerek atladım. Ya bunun böyle bir şeyin olması imkansız arkadaşlar. Bunu bilin. Böyle bir şeyin olması imkansız. Bunu ilk başta bir öğrenin arkadaşlar. Mesela ben oyuna başladığımda ilk verilen karakter Claude.
Leave me alone.
Ananı avradını. Tövbe tövbe. Ama benim kitle iyi oynuyor ha. Öyle kötü değil.
I could do this if I wanted to. Leave me alone.
Ama Piper'ın hilesi var. Anam. Ya ben bunu 48 yaptıydım. Sonra benim arkadaş geldi, dedi ki abi sana şu ikisini <laughs> aldıracağım dedi.
I could do this if I wanted to.
Vallahi aldırdım. Yani böyle. Ben bunu geri döndüreyim. Ama yaptığı şey çok iyiler. Adamı vuruyorsun, adamdan can gidiyor, sana geliyor adamın canı. Az önce birinci olduk.
I could do this if I love.
Ben şimdi de birinci olacağız gibi geliyor. Baksana abi. Gümüş maviyiz. Dam. Bu nasıl bir isimdir abi? Dam diye isim var. Yok ebesin ama. Ananı ölüyor. Ananı bacını. Ebenin ama. Ölürsen şerefsizsin. Öldü, şerefsiz oldu, ben bilmiyorum. Dam. Abi şöyle söyleyeyim size. Bazen
I could do this If I wanted to.
Aa, bu arada ben buna kasıyordum bak. Bu arada benim oyundan en sevdiğim destansı karakterlerden biri Edgar. Efsanevilerden zaten herkes biliyor. Kenji. Bu arada çıkan karakterlerden izleyebilirsiniz öteki videomu.
I could do this if I wanted to.
Size yeni gelecek hiper şarjları söylemiştim. Bu arada bu abimiz çok güzel kasmış. Görüyor musunuz? Abi. Yok böyle bir şey ya. Adam bildiğin kasa kasa Ronaldo olmuş yemin ediyorum. Bak bak bak. Çıkışa bak.
CEO of Brawl Stars.
Şu an az önce ölüyordum, öldüm. Ana. Bu ben Ali'yi ekleyecektim oyuna, ekleyemedim bak. Artık ama bir ölmeyeyim ya. Ananı. Ölmeyin daha hiper şarj attım amına koyayım. Bir öldü. Ölmedi hala. Ben bu doyayım da.
I could do this if I wanted to. Leave me alone.
Lan bir dur amına soktum. Ha, bitti zaten maç. Böyle. Bu arada onu da açıyorum. 400 kare açtık. Ne geliyor bu geliyor. Bak. Ya bana abi efsanevi geldi. Gelen karakter kostüme bak. Efsaneviden bu kostüm çıkması imkansız.
Así me gusta. Let's do this.
Efsaneden bu kostüm çıktı. İmkansız abi.
Do this.
İmkansız. Bu arada bunları yaşayan da varsa bilmiyorum. Hadi be. Ağzına sıçtım seni. Girecek. Şey söyleyecektim.
Bir beni davet etti. Dedi ki abi senin hayranınım. Senin videolarını çok seviyorum. Benimle dedi ki beni ekleyebilir misin dedi. Ben de çocuğu ekledim. Kırmadım. Bak lan. Beyler yanlış, yemin ediyorum yanlışlıkla olmuş. Lan bunu ben seçmedim. Bu ne? Ben bunu seçmedim. Ben ölmek istiyorum şu an. Ananın benim ama ölüyorum, öldüm. Ya sen de ölürsün de amına. Ben şimdi neden bununla girdim abi ya? Bak şimdi şöyle. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel. Gel ağzını sıçtı. O sağ. Ananı oğlum. Ananı avradını. Of koydum be. Abi şuna öldük. Heh. Ulan şimdi olsa aldıydım ben. Alayım. Heh.
I could do this if I wanted to.
Ben değiştireceğim. Bana can vermesi lazım. Hiçbir şey can vermiyor. Of. Hadi be, eli boğma gelmiş. Eli boğmayı alacağım. Az siktir.
This is so lame.
Az siktir.
Lol.
Az siktir, az siktir. Of erkek. Yani bunun olması iyi. İkelemene. Yemin ediyorum ikelemene ya.
Arkadaşlar, ben saklanacağım. Bu Edgar işi saklanmalık oynadık. Bazı salak Edgar'lar bunu bilmiyor. Ya salak kişiler demeyeyim de şimdi. Ayıp olmasın bir yandan. Ve siz de mal olmayı bırakın. Herkese söylüyorum arkadaşlar. Bak. Bu arkadaşımız da var. Bir tane ulti açmaya çalışıyor şu an.
I could do this if I wanted to.
Hayır. Ölme. Geliyor. Bir dakika.
Leave me alone.
Abi. Abi, hayır abi. Abi, ne olur hayır. Öldük. Öldük adamın kralısı. Hadi be. Neyse. Hayır ya. Azıcık daha güzel olsaydı.
I could do this if I wanted to.
Hah. Abi, yok böyle bir şey ama ya. Terimcim, ne olur sen gel ya. Terimcim, ne olur sen. Aa, bu arada bunun prosu çok iyi.
All on my way. <laughs> Suckers.
Bak. Hiçbir şey yok. Adam bu 1, 2, 3, 4, 5. Bir de bana bak abi. 1, 2, 3, 4, 5. Adam biri bununla geçiyor. Az savaşçı geldi. Allah'ım, ne olur gelin ya.
Time to take Spooky for a walk.
Abi geldi. Bir davet reddettim. Gel.
I could do this if I wanted to.
Gel. Savaşçı orospusu.
I could do this if I wanted to.
Gel.
This is so lame.
Ya hadi gel onu.
This is so lame.
Savaşçı orospusu.
This is so lame.
Bak, bunu oynamak şaka ya.
This could get dangerous.
Yemin ediyorum şunu oynamak şaka be. Bak, bu oyunda bu çok iyi.
Leave me alone.
Bilen ananı avradını. Ölüyorum, Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın ölüyorum ananı. Ananı altıma sıçtım. Hayır. Ananı s**erim.
Don't I could do this if I wanted to.
Aa, bam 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 bam. Çık çık, amına sokayım, çık. Sokayım.
I could do this if I wanted to.
Ah be. Zeynep Pusu. Gel lan buraya. Bunu soktu.
I could do this if I wanted to.
Üzülme gelin amına koyayım. Ananı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
I could do this if I wanted to.
Hay görevinin ebenin amı.
This is so lame.
Here we go again.
This is so lame. This is so lame.
Diyorlar ki abi sen sana onlar atarlar. Ne atarlar?
This is so lame.
Mor kısacık. Hadi de. Bu geri zekalıların atacağını hiç tahmin edemiyorum. Hı? Ne oldu? Adam oyunu kaçtı bana öyle geldi.
Lol.
Hayır. Hayır ya. Bunlar ne atar abi? Sana söylüyorum. Bunlar bunu ne atar? Böyle bir atlayış. Böyle bir vuruş. İyi benim yolu. Heh.
This is so lame.
Gitmişken yarrağım şunu da götürsene. Hayır abi. Hayır abi. Oo. Arkadaşlar, ben bir şey diyeceğim.